Zordu sevmeler o zamanlar. Öyle kolay olmazdı yüreğini sınırsız açmak. Bir çiçek, bir kaçamak sohbet, fütursuzca gülümsemek, yar eline değmek. Çukurova'da ırgat Zelihan'ın pamuktan kanardı elleri. Harran'da çorak topraklar su beklerdi. Dünyayı dert edinmiştiler. Koyverseler sanki dönmeyecekti. Yaşanıp bir yerlere atılan silinmesi zor anılar. Katlanmış mektuplar, kağıttan uçurtmalar. Şimdi bir sofra zamanı keyif çalınan saatlerde birkaç kadehle kalkıyor üzerlerinden türlü kisvelere bürünmüş akrebin büyüsü. Kırgın, yorgun ruhlar şehrin üzerinde havalanıyor. Neon ışıkları yansıyor yüzlerinden. Bir tebessüm, bir kahkaha geliyor ardından. Sevdalarını el ayak çekilmiş sokaklar onaylıyor. Bir buklesi inatla gözünün önüne düşmüş. İpeksi saçlarda dolaşıyor elleri. Mavi boncukla üzerlik takılmış bir tutam. Kolaylaşıyor sevmeler artık konuşmadan.